Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin kamera arkası görüntüleri geldi arkadaşlar. Yalı'da çekimler devam ediyor ve oyuncularımızın setten gelen en muhteşem, en özel yepyeni görüntülerini ve yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler için hazırladığım birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımları, yepyeni görüntüleri beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız arkadaşlar. En özel, en güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.